Ruhsuzluk ve Çürük Elmalar Cumhuriyeti adlı kitaplarımdan seçtiğim, en ilgi gören ve çok okunan sosyolojik, psikolojik ve felsefi makalelerimi 105 adetlik bir seri olarak kendi sesimle sizlere sunuyorum. 2017-2024 yılları arasında yayımlanmış bu makaleler güncelliğini korumaktadır ve insanın varoluş sorunlarını çözebilmesinde yardımcı olacak niteliktedir. Podcastler zaman sırasına göre yayınlanmaktadır. Hedefim, insanımızın ihtiyaç duyduğu nesnel bilgilere ulaşması, yaşadıklarını sorgulaması ve bir farkındalık yaratmasıdır. Bir düşünce yöntemi olarak yürümek. Türkiye'de nüfusun %93'ü il ve ilçe merkezlerinde yaşıyor. Özellikle metropollerde hayatın ritmi yüksek, zaman çok hızlı akıyor. İnsanlar sürekli olarak hareket halindeler, hep bir şeyler yapmak ya da bir yerlere yetişme çabası içindeler. Bu süreçte bırakınız gökyüzüne bakmayı, etrafa bile bakmadan resmen koşuşturuyorlar. Kent yaşamının hızlı akışı insanı zorluyor. Çünkü hız insanın çok önemli bir özgürlüğünü elinden alıyor. Ağırdan alma şansı yok. Yani yavaşlayamıyor. Fren yapmak yok. Zihni rahatlatmak yok. Yetiştirilecek pek çok iş var bekleyen. Bu durumda da gökyüzüne sadece hava durumunu anlamak için bakıyor. Yürüyüş çoğunlukla bir egzersiz ya da spor olarak görülüyor. Önemli bir kesim de zayıflamak, yediklerini hazmetmek, daha çekici bir görünüme sahip olmak ya da doktor tavsiyesi olarak yapıyor. Yürümeyi felsefe açıdan bir düşünce yöntemi olarak yapan insan sayısı yok denecek kadar az. Çünkü eğitim ve öğrenim sürecinde bize öğretilmiyor. Kültürümüzde de böyle bir alışkanlık yok. Yürümenin iyileştirici gücünü bilmek önemli bir farkındalık. Yürümek en çok ihtiyacımız olan eylemi, yani yavaşlamayı gerçekleştirir. Bir yerlere yetişme çabası içinde olmadan çevremizdeki güzellikleri görür, kendimizi zamandan ve mekandan uzaklaştırır, böylelikle kendimizi daha iyi hissederiz. Kent yaşamının hızından, stresinden bezmiş, bunalmış insanların en büyük hayalleri bir yerlere kaçıp gitmek. Pek çok nedenle sürdürmekte olduğumuz kent yaşamını emeklilik öncesinde bırakıp gitmek de öyle kolay değil.
Bu nedenle çözümü kaçıp gitmek yerine yavaşlamada bulabiliriz. Yürümek, bilinçli yapıldığında çözüm için ciddi bir seçenek. Keyif almak, hiçbir şeyi düşünmemek, tüm sorunları, bekleyen işleri bir tarafa bırakmak, zihni temizlemek, anda kalmak kişiye pek çok fayda sağlar. Felsefe profesörü Frederick Gross, Yürümenin Felsefesi adlı kitabında mutluluğa ulaşmanın formülünü şöyle verir. Zamandan ve mekandan uzaklaştıran her şey sizi hızdan uzaklaştırır. Bir başka deyişle mutluluk ayaklarımızın altındadır aslında. Yürümeyi yaşamının bir parçası haline getirmiş olan büyük filozof Friedrich Nietzsche, yazmasını, düşünmesini sağlayan tek şeyin yürümek olduğunu söyler. Hareket halinde olmanın önemine dikkat çeker. Çünkü evrende her şey hareket halindedir. Nietzsche yürürken kazandığı ivmeyle kitaplarını yazdığını söyler. Bir başka deyişle yazılar hareketin kendisinden doğar. Başkalarının etkisi altında kalmadan, kimsenin onayına ihtiyaç duymadan, içinden gelerek yazdığı yazılardır bunlar. Bir uyarı da yapar Nietzsche. Yürüyüşü başkalarıyla birlikte yapıp pikniğe çevirmeyin. Jean-Jacques Rousseau, İtiraflar adlı kitabında yalnızca yürürken derin düşüncelere dalabiliyorum. Durduğum zaman düşüncelerim de duruyor. Zihnim yalnız bacaklarımla birlikte hareket ediyor der. Rousseau, şan ve şöhretin doruğunda büyük bir zenginlik içinde geçirdiği 20 yılın ardından yürüyüşlere başlar. Bunlar ormanda, göl kenarında meditasyon amaçlı yürüyüşlerdir. Bu dönemi kendini bulma olarak tanımlar. Çünkü artık önemli işlerine dönmekten vazgeçmiş ve yeni bir döneme girmiştir. Arınmaya başladığını düşünerek yürüyüşlerini zevkle sürdürür. Frederick Gross'un kitabında yer verdiği insanın kendini sevmeyi yeniden öğrenebilmek için uzun mu uzun bir yol tepmelidir sözünün esin kaynağı sanki Rousseau'nun yürümeye yüklediği bu anlamda yatmaktadır. Yazdıklarıyla Mahatma Gandhi için bir çıkış noktası olan Amerikalı ünlü filozof Henry David Thoreau ise yaşamak için ayağa kalkmamışken yazmak için oturmak nasıl da beyhudedir der.
Yürümenin ruhani ve siyasi gücünü gören bir lider olan Gandhi, İngilizlerin himayesindeki Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesinde kötülüğe karşı etkili ancak şiddet içermeyen bir yol izler. Yürümek ise bu mücadele sürecinin en etkileyici, en akılda kalan boyutudur. Çok sayıda yazar ve düşünür, politik, felsefi ve düşünsel bakış açılarında yürüyüşü bir yaşam biçimi, bir varoluş hali olarak görür. Peki neden bu insanlar yürüyüşe böylesine önem verirler? Neden sürekli yürürler? Çünkü insan yürürken üzerinde biriktirdiği sıkıntı ve stresi atar. Kendinden uzaklaşır. Çevreyle ilişkiye girer. Görme alanı berraklaşır ve genişler. Hareketsiz kaldığında büyüyen, yoğunlaşan sıkıntı ve stres yürüyüş esnasında normal düzeyine iner. Bu durum insanın kendisinin büyüttüğü sorunlarının da azalması anlamına gelir. Bu aşamaya gelmek çok değerli. Çünkü umutsuzluk yok olmaya başlar. Sorunlara bakış açısı değişir. Onların üstesinden gelineceğine dair inanç yükselir. İnsanın kendisini çok iyi hissettiği bir süreçtir bu. Yürüyüş sonrasında yeni düşünceler, yeni planlar geliştirir. Yenilenmiş, güçlenmiş bir hale gelir. Bu umudun, yaşama sevincinin artması demek. Ben de yıllardır düzenli olarak sabah akşam evden çıkar ve günde ortalama 15 kilometre yürürüm. Getirdiği faydalar çok yüksek. Hiçbir ilaç kullanmamamın yanında yaşamı anlamada, varoluşu anlamlandırmada ve yazılarımı kurgulamada bana sayısız faydalar sağlar. Yeni fikirler geliştiririm. Enerji seviyem yükselir. Her konuda inancım artmış olarak eve dönerim. Bütün bu kazanımlar psikolojide varoluşun engelleri olarak tanımlanan ölüm, özgürlük, yalnızlık ve yaşamı anlamlandırma sorunlarıyla başa çıkmamda çok yardımcı olur. Evrenin özünde hareket var. Her şey, ama her şey sürekli olarak hareket halinde. İnsan da oturmak değil, hareket etmek için tasarımlanmış bir canlı. Bu nedenle hareketsiz kalamaz. Evrene ayak uydurmak, ona eşlik etmek zorunda. Yürüyüşü bu nedenle hayatımıza katmamız gerek. Üstelik bunu hiçbir ilacın bize sağlayamayacağı faydalar için yapmalıyız.